Aşk ve Akvaryum'dan herkese kocaman merhaba diyecektim ama Aşk ve Akvaryum'un ismini değiştirdim. Aqua Vibe yaptım. Ne diyoruz o zaman? Aqua Vibe'dan herkese iyi akşamlar, iyi günler, günaydın. Beni hangi saatte seyrediyorsanız. En son yüklediğim video ortalama bir seneyi geçmiştir. Bir seneden sonra tekrardan geri döndüm galiba. Nerede kalmıştık? En son Zonguldak'ta çok güzel akvaryumlarım vardı. Çok güzel bir sizlerle iletişimimiz vardı. Bayağı bir biliyorsunuz az çok hayatımdaki bir inişler çıkışlar. Ee, ama şimdi artık her şey yoluna girdi galiba. Düzeldim. Ayakta duruyorum. Evime çok güzel bir akvaryum yaptım. Bir tanesi burada. Ama çok dengesiz bir şey. Bunu aldım. Arkası cam kırığı. Adam silikonla yapıştırmış, ağzına tükürmüş. Frontozaları kendinden vazgeçirmiş. Frontozalar yüzmeyi unutmuş. Ondan sonra Muhittin Böceğin, Antalya Belediye Başkanı'nın Tropheus albino kipilisini aldım. O da hayatından vazgeçmek üzereydi. Malawi Gölü'nün Musomo Mabunga cinsi balıkları var ama erkeğini göremiyorum. Erkeği kaçtı. Neyse, bu akvaryuma çok büyük değişiklikler yapacağız. Şimdi bana demeyin. Lan arkadaş, frontozalar neyin nesi, Malawi ciklet ne alaka, Tropheus ne alaka, Şampiyonlar Ligi gibi yapmışlar. Çok yakında müdahale edeceğiz. Hatta bu akvaryumu Cidde, Ciddetix, lan dilim de dönmüyor artık. Ciddetix'ten Samet'le beraber yapacağız galiba. Samet, sen bunu seyrediyorsundur, seyredeceksindir. Lütfen. Sen de Antalya'dasın artık. Ben de Antalya'dayım. Bu akvaryuma beraber müdahale edelim. Geçen gün bir, çok güzel bir şey kurdum. Bitkili akvaryum kurduk. Kameramanım, hayatımın anlamı, beni tekrardan hayata döndüren insandır. Onunla beraber yapmaya başladık. Onun zorunla yapmaya başladım gerçi. Hadi yapalım, hadi yapalım. Şimdi kameramanlığımı yapıyor. İyi ki de var. Buradan böyle bir yap göstereyim ben şöyle. Kendi çabamla işte böyle bir tank kurdum. Kum çok değişik. Hagen de var, dere kumu da var, lav kırığı da var. Ee, mangrove kökü koydum. Bundan bir sene evvel aldığım akvaryumlar vardı, ufak akvaryum. Onlardan Anubiaslarım falan var. Kriptolarım var. Sazlarım var.
Bu lepisteslerin hepsinin annesi babası çok cinsli. Gerçekten. İşte e, Tutexo'sundan tutun işte ondan sonracıma ya çok değişik cins lepistesler aldım. Ya dedim ki ben bunların hepsini bir tanka koyayım. Bakayım bunlardan ne çıka çıka hepsi bunlar çıktı. Bir garip garip. Kiminin kuyruğunun bir kısmı uzun, <laughs> kimisi uzun değil. Lacivert vücutlu oldu, işte sarı çıkarttı, kırmızı, bir garip garip bir şeyler çıktı bunlardan. Kıyamıyorum da bunları atmaya. Karideslerim vardı. Blue Mary mi diyorsunuz artık? O cinsten. Gözüküyor mu karidesin filan yakınlaştırdığın zaman? O karidesim değil de bir tane daha var. O bayağı bir yumurta vardı altında. İşte böyle bir tank yaptım. Tabii bu sizlerle daha da güzelleşecek. Artık eskisi gibi canlı yayınlar yapmak istiyorum. Haftada bir kere, iki defa. Yani ee, özledim ya, kısacası ben sizleri çok özledim. Ve artık ayrılmakta, kopmakta istemiyorum yani. Bu tankıma böyle devam edeceğiz. Hatta bu tankıma Ramirez, Ramirez'i bir çift koymak istiyorum. Belki ilerleyen zamanda lepistesler değil de Ramirez'i yapma, yapabiliriz. Şu arkadaki tankı bu hafta içi e, Adalos, belki birçoğunuz biliyordur. Adalos isimli burada bir pet shop diyeyim. Ama adam yani Nuri pet shop da değil aslında. Bitkili çok güzel bir tropikal bir mekanı var. O mekanda gittik. Geçen gün şöyle bir arka fon filan aldık. Verdi Nuri. Şunlarla kaplayacağız. Rengini değiştiriyoruz arka tarafın. Çatlaklar, patlaklar gözükmeyecek. Ee, yalnız şeye karar veremiyorum. Frontozalar kalsın mı kalmasın mı? Bu frontozaların başına gelmeyen kalmamış. Vücutlarında herhangi bir sağlıklarına hiçbir problem yok. Tek problem aşırı ürketmiş, yani ürkütmüşler bu hayvanları. Çok fazla ürkütmüşler. Daha yeni yeni ayaklanmaya başladılar. Halbuki bu kadar bile değillerdi. Hep kayaların dibinden çıkmıyorlardı falan. Gene birkaç gündür toparlanmaya başlıyorlar. Hatta değil mi? Sen hiç gördün mü bunu böyle yüzerken?
İlk kez görüyorum.
Ya.
Frontozaların ürkekliğini atlatacağız. Abi Albino kipili yalnız frontozaların dişisine kur yapıyor. Değişik bir olay olacak. Mabunga'nın erkeği daha yeni yeni renklenmeye başlıyor. Biliyorsunuz bu e, neon mavi ve siyah bir şeyi var balığın. Teninin teni var. Aha, ulan bu, ya bu videoyu şov mu yapmaya başladınız oğlum? Ha? Aferin lan size. Bu akvaryumu bilmiyorum. Frontozalarla mı? E, dün değil evvelsi gün Samet'le konuşuyorduk Cikletix'ten. Samet diyor ki frontoza kalsın abi. İşte üretmeye bakalım onları filan diyor. Bilmiyorum acaba Malawi'ye mi dönsek, dönmesek mi, yapsak mı, yapmasak mı? Bu konuyla ilgili bana yorum yaparsınız. Çok mutlu edersiniz beni. İlk videoyu da çok uzatmak da istemiyorum aslında. Bilmiyorum, belki şu anda on dakikayı falan geçmişizdir. Ya da yaklaşmışızdır. Bundan sonraki e, videolarımızda çok daha güzel konularla, çok daha güzel muhabbetlerle sizlere geri dönmek istiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın. En güzeli Aqua Vibe'le kalın.